Yeni ay bizi nasıl etkiler?
Yeni aylar en çok sevilen şeylerden bir tanesi. Çünkü yeni başlangıçları anlatıyor. Her zaman iyi olacak diye bir kaydı yok ama astrolojide zaten rahat geçişlerden bir tanesi. Çünkü işte ne bileyim bir güneş tutulması da yine bununla alakalı ya da yeni ay da aynı şekilde. Bunların hepsi yeni bir şeyi başlatan, genelde iyicil etkilerle başlatan bir nokta. Tabii olduğu burç ve konum değişir. Yeni ayı bir şeyi yeni başlatma için, yeni adımlar atmak için, yeni sayfa açmak için kullanabiliyoruz. Özellikle dualarımızda, ritüellerde ya da manifestlerde de bunu kullanabilirsiniz. Ya da hayatınızın hangi alanında olursanız olun yeni ayı yeni bir şeyi başlatmak, büyütmek için kullanabilirsiniz. E, yapılan e, yorumlarda hep şu vardır, yani yeni ay zamanı ay büyümeye başlar, küçüklükten büyümeye doğru ilerler. Bu da bir şeyin olgunlaşması ve büyümesi için de çok güzel bir şeydir. O yüzden işinizi gücünüzü büyütmek istiyorsanız da genel yeni aylarda başlatılabilir. Bu değerli alanları kullanabilirsiniz. Büyütmek istediğiniz bir şeyler varsa ya da işte ne bileyim daha sık e, spor yapmak istiyorsanız ya da işte kas kütlenizi arttırmak istiyorsanız mesela yine bu yeni ayları kullanabilirsiniz. Bereketi arttırmak için kullanabilirsiniz. Sevgiyi, ilişkiyi arttırmak için kullanabilirsiniz. Astrolojik döngülerin hepsi aslında bizim için böyle bir mevsimsel bir vurgu gibi düşünebilirsiniz. Bunları doğru kullandıkça kendi hayatımızda bazı şeyleri daha kolay gerçekleştirebiliyoruz.